Merhaba arkadaşlar, ben Alperen Yeni Bölümünde çıktınız. Evet, yine bir e, şizofren bir girişle karşınızdayım. Evet, Poppy. Tüm YouTube'u saran, tüm YouTube'u içine alan kız. Bakalım trendlerde ne var? Evet, Poppy İLLUMEMATİ ifşa. Evet. Bakın mesela sonra Poppy İLLUMEMATİ ifşa, şeytan kız. Evet, neyse, iki tane varmış çaktırma. Evet, ben şimdi bunun videolarını izleyeceğim. En eskiden şeye kadar gideceğim. Mesela ilk videosu bu. Poppy Ads Kotun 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 sen değil. Sesini açıyorum. Oo, güzel kasıyor. Yeah. Tabii benim internetim sağ olsun. Ne gülüyorsun lan? Oğlum şunu düzgün yesene ya. Bir de kameram olsa ne güzel olacak ama kameram yok işte. Düşürdü al ha. Öküz. Azıcık daha at da böyle ağzın dolsun bari. Git. Git, midem bulandırdım, git. Şu şarkıyı bir kere daha denemek istiyorum. Bye. Hmm. Tamam, çok dinledim, yeter. Evet, sonra ne açacağım? Ne açacaktım? Yalnız bu sonradan da gerçeği açıklayacağım. Gerçekteki şey nedir? Bu kız nedir? Nerecidir? Falan. Her şeyi açıklayacağım sonda. Nerede bunun? Heh, en sevdiğim videosu. Yeah. En sevdiğim. Bu ne lan? <laughs> Şu ne? Bu ne? Bunu şimdi bizim sokakta yapsalar ben gülmekten altıma sıçarım. Çok komik lan bu ne? Çok güzel video ama dislike. <laughs> Çok oturum açmadım. Son sona doğru şarkı çok kötü geliyor. O yüzden pek sevmiyorum. Şimdi Nerede? This is a dog.
Hi, I'm Poppy, and today I'm gonna show you what a doge looks like.
Look like.
Here's one now.
Wow.
Is it a boy or is it a girl? You can tell that this is a doge by the way it looks.
Bence bu bir boy. Wow.
Wow, that's one cute doge.
Evet.
This is Wiggy. He is my personal favorite doge.
Ya bak şu ben normalde ne? Hayır. <laughs> Çok severim ben bu sesi. Bak normalde video asla şu videolardan asla, normalde korkmuyorum ama arkadaki ses sağ olsun tüylerim diken diken oluyor ya. Uy, diken diken oldum vallahi. Selena Gomez. Şerefsiz, kapat kapat şu şarkıyı, hiç sevmiyorum. Eh, sesini kapattım ben. Tüylerim diken diken oldu, kötüyüm ya. Bak kıskan, aynen. Kıskandım. Ya ses çok kötü, ben izlemek istemiyorum bunu. Oh. Ya ses çok kötü, ben
Hi.
ta
Hi.
ne diyorum? Bak bunun bu normalde şeymiş.
Hi.
Şarkıcıymış bak mesela, dur YouTube'dan ne videosu YouTube va o. Bakın şimdi neyse yazmayacağım. Bir şey yazmayacağım. İşte, bu şarkıcıymış herhalde ya. Baksana. Ya şeyde gördüm, Poppy hakkında bilinmeyenlerden falan. <laughs> Aynen özürlü galiba ya. He. Benden sonra repeat after me. Şerefsiz ya.
Repeat after me.
Tamam. Kendi ağzımdan çıkıyor, yakından dinle.
The words are coming from my mouth.
Aferin.
Listen closely.
Hayır.
Can you see the difference?
Hayır.
Do you feel the way I feel?
Göremiyorum ki.
Are you watching me or are you listening?
Seni hiçbir şey yapmıyorum. Seni sevmiyorum. I hate you. I hate Poppy hiç sevmiyorum.
How much do you love Poppy? Say it again.
Hiç sevmiyorum. Ne yapacaksın oğlum? Screamer mı atacaksın? Aynen. Ben de
How much do you love Poppy?
hiç sevmiyorum. Senden nefret ediyorum hatta. Şerefsiz ya.
Say it again.
Nefret ediyorum senden. Hiç sevmiyorum seni. Lan tövbe estağfurullah, korktum ya. Ee, neyse size gerçeği açıklayayım mı? Poppy aslında bunun gerçeği. Poppy LoL'de fazla para kazanamadığı için oyundan çıkmış ve malca videolar yapmaya başlamış. Poppy bir mal. Bak, benziyorlar bak, sarı saç mesela şimdi. Bu da sarı saçlı yani, şu gözlere falan bak, gözler benziyor bak, bunun da gözleri büyük. Şöyle çok uykusuz bak değil mi? Bu bak, bunların da gözleri çok büyük. Bak bunu mesela çok tatlı bak. Bunun da burnu çok tatlı bak. Değil mi yani bunlar şey. Poppy aslında bu bu çıkmış işte oyundan fazla para kazanamadığı için. Bu ne lan? <laughs> Buna benziyor bence. İşte neyse, fazla para, para kazanamadığı için oyundan çıkmış ve YouTube'a adanmış. YouTube'dan da para kazanan çocuk kişi biraz birazcık daha para kazanma hırsıyla şarkıcı olmuş. üç otuz altı. Mesela terbiyesiz bu. Hayır, asıl aslında bu değil. Gerçeği bu bir şizofren. Şizofren kız kendini anlatabilmek için YouTube'da videolar çekiyorum. Mesela size şizofrenden bir tane şey göstereyim mi? Bu.
Charlotte, you look so much better.
Don't have to look good for my fans.
Konuşuyor yani, sen şöyle birisiyle konuşan birisini gördün mü sen? Yani bu şey değil de ne, şizofren değil de ne yani? Poppies Illuminati. Vallahi bence bu şizofren ya. Ben bunu gözüm tutmadı. Bence bu şiz- şizofren. Evet. Gidelim aşağılara bakalım neler varmış, neler. Come to mommy. Bak annesi de buymuş. Herhalde sıkıntılı olmuştur. Where is it? Nerede o? Doritos. My name Poppy. Şu ya vallahi bak şizofren bence bu ya. Bence öyle. Neyse siz bence bunu fazla kale almayın. Yoksa bu çok fazla, bak beş yüz seksen altı, altı yüz yedi, dört yüz yirmi Poppy Changıt. Çok güzel okuyorum. mister Clean. mister Clean'e. Ben mister Fasıl. Doritos. Şerefsiz, şarkın çok kötü. Buraya yazacağım ki I am record, seni YouTube yetkilerini vereceğim. Lan. Lanet olsun.
Seni YouTube yetkililerine vereceğim ve sen göreceksin diyeceğim. Evet, şaka. Neyse, siz bu kızı fazla kale almayın. Kendinizi fazla yormayın. Salak salak şeyler falan yapan birisi yani bu. Mesela ilk insan bunu izlediğinde böyle korkar yani, arkadaki ses. Normalde bir insan bundan korkmaz. Vay.
Aw, I love.
Ey, şu bakışa, bakışa, şu bakışa vurasım geliyor. Şöyle ağzının ortasına tak diye vuracağım, böyle ağzına kanlar akacak. Ha. İşte bak. Ee! Mala bak ya. Titanic. Dur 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 dur. Aman tanrım. Aman tanrım, bu da ne? Aman ya Rabbim. Bu çok farklı bir şey. Bu Poppy. Poppy aslında böyle şizofren değilmiş. Evet, bunu öğrendik. Poppy şizo... Şi, şi, Poppy aslında şizof, şizofren değilmiş ve sadece bu videolarla takılı kalmıyormuş. Asosyal değilmiş. Dışarılarda gezebiliyormuş ve arkadaşı varmış. Bu nasıl olabilir? Benim bildiğim tüm YouTuber'lar evlerinde işte kalıyorlar. Evde, evlerinde kalıyorlar ve dışarı çıkmıyorlar. Bunlar şizofren bildiğim bir yerde kalması gerekiyor. Bunlar neden? Hayır. Olamaz. Olamaz. İzin vermiyorum. Bana ne? Evde kal lan. İzin vermiyorum. <laughs> Döveceğim. Neyse. Of. Bu kadar. Uzaklaş buradan Poppy. Türkiye'ye gelirsen başına ne aldığından daha haber bile işte <laughs> konuşamadım. <laughs>